Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir Clash Royale videosuyla beraberiz. Biriktirdiğim sandıklar ve para var. Onlarla yükseltmeler yapacağız. Hemen sandıklarla başlayalım. Altın sandığı, bir dev sandığımız var. Efsanevi gelmedi. Burada bir elmasımız var. Güzel bir efsanevi bekliyorum. Altın. Flama hiç sevmem. Altın. Evet, güzel oldu bu. Taş. Güzel, bir de 4 yıldız olursa müthiş olur. Serseriler max zaten altın. Bayağı bir para birikti. Onunla da yükseltmeler yapacağız. Altın. İskelet ordusu. Sıradan efsanevi geldi arkadaşlar. Hatta ikinci de geldi. Bir tane de şampiyon kart geliyormuş. Evet, şampiyon geldi. İnanılır gibi değil. Müthiş oldu bu. Elektro büyücü max ama. Güzel şampiyon kartı çok iyi oldu bu dev sandıktan. Bunun da gelmesi iyi oldu zaten, çok düşük levelde. Elmas. 2 yıldız. Barbarlar. Elit barbarlar yani. Altın. Flama. Yine çok kötü. Yani biraz daha iyi yine de. Altın sandığı. 700 bin açtık. Oo, 4 yıldız hadi. İyi, 10.000 hiç fena sayılmaz. Taş. Altın. Çok kötü bir altın. Yine altın. Dev sandık. Yok, bu sefer efsanevi çıkmadı. Güzel, duvar yıkıcıları da yükselteceğiz. Burada bir taş. Muhafızlar. Altın. Bu da 4 yıldız olsaydı iyi olurdu. Oo, bu daha iyi oldu. Süper. Altın. 3 yıldız. Hadi bir efsanevi daha. Bu da süper. Burada bir elmas. 2 yıldız. Bu da çok iyi. Max olmayan kartların çıkınca daha mutlu oluyorum. Efsanevi geldi. Gelmemiş de olabilir ama geldi bence. Geldi. Geldi.
Prenses. Ay, çok iyi. Max zannediyordum, iyi oldu. Yani şunu kullandım geçen. 3 yıldız güzel bir şey çık. Bu da süper oldu. Bunu bir artık bayağı bir yükseltelim bugün. Altın. Şöyle bir 4 yıldız. Ah, 3 yıldızdan altın çıkması iyi olmuyor ya. Altın. 1 yıldız 686. 96'ymış. Taş. 3 yıldız. Sıradan çıkmadı. Sıradan hepsi max. Altın. Bir dev sandığımız var burada yine. Yok, bu sefer çıkmadı. Hatta hiçbir şey çıkmadı. Hepsi max. Burada bir yükseltme şeyimiz var. Onu altına çevirelim. Buradan 2 yıldız. Buradan da bir altın. Bu kadar biriktirdim. Şimdi şurada bir yükseltmeler yapalım. Burada size göstereyim burayı. Bunu hançer düşesinde kullanacağım ama biriktiriyorum şimdilik. Geri kalan da duruyor. Şunu da bir desteği anında hepsini 15 level yapmak için biriktiriyorum. Şu an 4 tanesini max yapabiliyoruz. O biraz daha dursun. Burada sıradanların max. Enderlerini de yükselebilecek her şeyi yükselttim. Zaten az kaldı hepsinin max olmasına. Şurada bir efsanevileri yükseltelim. Şunu bir max yapmak istiyorum artık. Çünkü klan savaşında destemde kullanıyorum. 14 level. Buradan da geldi. Güzel 1500. Şu Ruh İmparatoriçesi var. Hiç de kullanmayı bilmiyorum ama yükselteceğim yine de. 12 level oluyormuş. Bir daha yükseltelim. Güzel. Lav tası. Onu da yükseltelim. Şurada şampiyon kartlarım var. Şampiyon kartları da yükseltelim. Güçlü madenci, onu da yükseltelim. Artık hepsinin yükselmesini istiyorum. Şurada bir anka kuşu. 12 level olsun bu da. Güzel. Bütün efsanevileri yükselttik. Sadece destansı kaldı. Destansıda da şu çok düşük levelleri yükselteceğim. Aynayı falan yükseltmek hiç istemiyorum. Ama şu kullanılır kesin. Barbar Varili iyi bir kart. Barbar Varili 13 yapalım. Kasırgayı değil de boşluğu yükselteceğim. 11. Balonu da yükseltmek istiyorum ama elektro ejderhayı yükselteceğim ilk. Ha, bunun bir devrimi varmış bak. Bu da süper oldu. Başka balonu yükseltsek. Şu sarmaşığı çok güzel kullanıyorlar ya. Sarmaşığı yükselteceğim. Sarmaşığı kullanmayı öğrenirsek müthiş olur.
Ama 11 yapabildik en fazla. Duvar yıkıcılar olabilir. Balonu yükselteceğim. Güzel. Top arabası da iyi aslında. Şunu da max yapmak istiyorum artık. Yap gitsin. PK'mız da max. Yükseltilecek pek bir kart kalmadı aslında. Şunu yapalım bir de. Güzel. Top arabası da 13 level oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kart kaldı. Yükseltilmeyi bekleyen. Çok iyi oldu bu. Şurada da aslında şu var. Pardon bu. Onu da artık bir dahakine. Şurada bir 15.000 kupa olmak için savaşlar yapalım. Hemen başlayalım. Yine aynı deste. Bu desteğiyle her şeyi yapabilirim. Herkese kafa tutarım. Madenciyle başlarım. O atak yapmadı. Sal lütfen sal. Oo çok iyi oldu. Cellatın karşısına atınca aşırı mutlu oluyorum. Şuraya oo. Ah, şuna yetiştiremedim ya. Öldür onu. Ah dibe. Şimdi birazcık iyi bari. Alev topunu almasaydı oyun bitmişti. Bayağı çalıştı. Ama şimdi biz de ona çalışacağız. De kesin döndü destesi ya. Kesin. Cellat'ın önüne bir şey atacak. Bariz belliydi yani. Şu iksir golemi oynayıp iyi döndürmeleri beni sinir ediyor. Lan vur şu iskelete. Buna da oklar atacak. Evet, her şey orada cellatın ölmesiyle başladı. Şöyle bir madenciyi atalım. İksirin boşa gitmesin diye atıyorum sırf onu da. Şimdi daha çok gitti. Bu sefer yemeyeceğim ya.
Niye en arkadan attık? Şununla uğraşamam hiç. Şöyle bir ikiye ayıralım, oklar kullanmasın. Oo, PK'nın ona çalışması harika oldu. Bu da süper oldu. Geliyorum işte şimdi. Hiç şans atmayacağım işime. Süper. İşte bu kadar. PK'nın orada tek canlı beni kurtarması harika. Oklar da kullandı. Ah, yine de verdik tabii ki de. Şuradan ani bir bastıralım. Korumalar atacak ya. Abi bunu nasıl yerim? Önüne de iksir golemi atıp beni çok harcayacak ama. Hatta iksir golemini buradan açacak dediğim anda attı. Oklar açacak. Hayır. Salam. Bunu atmam lazım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Harika. Şimdi geliyorum. Okları atacağım buradan ya. Bunu atacağını adım gibi emindim. Şunu hemen. İşte bu. Tamam. Madenciyle vursam mı? Ani bir hata. İşte bu. Şunu da şuraya atayım ki ona vursunlar. Şöyle bir domuz ayağına atacağım ya. Hadi oğlum domuz. İşte bu. Sen adamsın domuz. Şu da yine emojim. Buradan da bir sandık. Evet işte 4 yıldız. Uuu, harika. Müthiş oldu. Günlerdir onu bekliyordum. Böyle bir şey bekliyordum. Böyle bir tane de flama. Harika oldu. 4 tane daha efsane. Ondan sonra hançer şeysi de max. Hemen bir savaş daha. 15.000'e doğru adım adım tekrardan ait olduğumuz yere çıkalım. Ama her ay 12.000'e düşürmesi aşırı sinir bozucu bir şey. Yine madenciyle başlattı beni. En azından. Arkada elektro ile başlaması iyi oldu. Şöyle bir ortaya doğru çekelim, okçuları da ikiye ayıralım şöyle. Ah, kuleye vuracak ya bunun yüzünden. İyi bari vuramadı. Şöyle de bir şunun önünü madenci. O soru savunacak çünkü. İlginç.
Sol tarafı iyi vurduk ama. Hiç onu bekleyemem. Geldiğinde ağzının üstüne PK indireceğim. Şurada bir şey. Kasırgayı sevmiyorum ya. Önüne veya arkasına ne atacak ya? Ona göre elektro cellat atacağım da. Cellata hiç vurdurmayayım ya. Şunu da durduracağım ama onu alması lazım artık. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, harika. Şöyle bir madenci. Şuradan da bir... Bence harika oynadım. Bunun vurmasına izin vereceğim. Çok vuracak ama ya. Cık. Yapacak bir şey yok. Vay be, göstereceğim sana. Elektrodan başka hiçbir... Tövbe yarabbi. Neyse. Ağzımızı bozmayalım. Kuleye vuracak. Bu sefer de vurdu işte. Şöyle bir ani atak. İşte bu atıcıyı, bunu bekliyordum. İşte o yüzden oraya attım. Cellat kuleye vur. Neyse onu alması da güzel bir şey ama kuleye vur. İşte bu, harikasın Cellat ya. Şöyle şuraya gel. Kötü oldu. Ah. İyi oynadı. İyi oynadı. İnanamıyorum ya. Kuleye bir dondurmaya verdiğime inanamıyorum. Harbiden iyi oynadı yani. İnanamıyorum. Elimdeki oyunu verdiğime inanamıyorum ya. Aşırı sinirim bozuldu. Şurada bir sandığımız var. 3 yıldız. Hiçbir işe yaramayan bir 3 yıldız. Şurada bir altın sandığımız var. O da hiçbir işe yaramıyor şu an. Bir savaş daha atmam lazım. Çünkü aşırı sinirim bozuldu. Sonunda bir domuz binicisiyle başladık. Yoklar. Eyvah koya. Şöyle şuraya çekeceğim. Eyvah.
Aa, cellat aldı ya. Gitti oyun ya. Yine iyi kurtardık. Aa. Çok kötü oynuyorum ya. Şu an çok kötü oynuyorum harbiden. Bir de önüne iskelet ordusu da yıkılayım şurayı. Allah'ım yarabbim. Evet, domuzla ve atayım da yarıya böleyim. Bir tane vur bari, bir tane vur bari. Güzel. Madenci atayım. Bunun üstüne uğraşsınlar. Öldür ne olursun artık. İyi ya, yine iyi. Toparladım biraz. Cellatımın evrimli olması müthiş bir şey. Tamam, bu ikisini güzelce durduracağım. Ölme şövalye. Soldan bindireceğim ya. Çünkü oraya mega şövalye atacak kesinlikle. Her türlü iddiasına girerdim zaten. Şuraya da iskelet ordusu atacak ama iksirim yok. Deneyeceğim ya. İşte bu be. Harika çözdüm orada oyunu ya. Ah, buraya zıplayacak ya salak. Ne güzel oynadı diyelim sol tarafa da. Bir tane şöyle denesem çok mayıp olur. Oo, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Mega şövalye açacak yine de. Bir tane daha vur. Lütfen bir tane daha vur. Tamam. Alev topuna gidiyorum. Gerek bile kalmadı. Çok iyi. Allah'tan okçularım ölmedi. Domuz bekliyorum. Allah'tan evrimli cellatım var. Çok iyi. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi izleyin bir şey daha. Aa, yemedi bir daha. En azından bir tane daha vurdu. Şöyle okçuları ikiye ayıralım. Oo. Cellata iskelet ordusu. Müthiş bir taktik. Gel şuraya zıpla. Şuraya gel. Cellatı çıkaralım şöyle. Oo, şu izi çok zoracak. İyi bari. Madenci vur.
Şuraya bunu açacağım adı gibi Emine orada bekliyor. O yüzden ben oraya onu atmayacağım. Şimdi açacağım. Devrimli cellat hepsini halledecek, izleyin. Oo, zıplama oraya. Tamam. Oo, çok iyi oldu. Geri zekalı. <laughs> Okçularla, oklarla tutmaya çalışıyor. İyi oyundu tabi. İyi oyundu yok. Seni ezdim ezdim. İki yıldız bir efsanevi. <laughs> Benim yüzsüzlük. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Pek bir kupa atlayamadık ama bir 15.000 videosu gelecek. İzlemekte kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.